Hiç merak ettin mi? Neden Yâ Kuddûs ismini duyunca şeytan titrer ve kaçar gider? Bir kelime düşün. Ama sadece dudaklardan değil, kalpten doğan bir nefes. Mevlana der ki, Kuddus, ruhun aynasını parlatan bir ışıktır. Onu zikreden Allah'ın nefesiyle yıkanır. Bazen bir anda içini tarif edemediğin bir huzur kaplar ya. O huzur belki de içinden geçen Yâ Kuddûs fısıltısının yankısıdır. Ama bazen de sebepsiz bir sıkıntı çöker üzerine. Hiçbir şey yapmazsın ama kalbinde bir ağırlık vardır. İşte o an şeytanın kalbine attığı gölge belirir. Ve o gölge Yâ Kuddûs sesiyle yok olur. Mevlana şöyle söyler. İçinde temizlik olmayan insan dışını yıkasa ne fayda? Şeytan kalbin kirli köşelerinde saklanır. Yani Kuddus sadece bir isim değil, bir temizliktir. Bir kalp banyosudur. Her zikrinde içindeki karanlıktan biraz daha kurtulursun. Birine kırıldığında, birinin sözü kalbini incittiğinde, Yâ Kuddûs de. Çünkü o an sadece dilin değil, kalbinde konuşur. Ve kalbini konuşmaya alıştırırsan, şeytanın sesi artık oraya ulaşamaz. Mevlana bir gün müritlerine şöyle fısıldamış. Kuddus'u zikreden Allah'ın nefesini içinde duyar. Bu söz sadece kelime değil, bir kapı. Ve o kapının ardında kalbini sarsacak bir hakikat gizli. Videonun sonunda Mevlana'nın bu sırrını açıklayacağım. Ama uyarayım. Duyduğunda artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hayatta bazı anlar vardır. Her şey üstüne üstüne gelir, değil mi? Sanki dünya seni sınamak için birleşmiş gibidir. İşte tam da o anlarda insanın içinden bir ses yükselir. Artık dayanamıyorum. Ama Mevlana der ki, kırılmadan parlayamazsın. Bazen Allah seni değil, içindeki karanlığı kırar. Çünkü seni yüceltmeden önce seni senden arındırır. Hayatındaki her kayıp aslında bir temizliktir. Bir dostunu, bir işini, bir fırsatı kaybettin diye üzülüyorsun ya. Belki de Allah o kişiyi ya da o işi senden aldı çünkü seni aşağıya çekecekti. Sen ise hala onu özlüyorsun. Neden diye soruyorsun.
Oysa Mevlana şöyle der. Bir şey senden alınmışsa bil ki yerine daha iyisi gelecektir. Ama sen eskiyi bırakmadıkça yenisi yaklaşmaz. Belki sen hala geçmişin kapısında ağlıyorsun. Ama Allah yeni bir kapı açmak için o eski kapıyı kapattı. Sen görmüyorsun çünkü gözlerin hala arkada. Bazen hayat seni yere düşürür çünkü yerde öğreneceğin bir şey vardır. O acı senin düşmanın değil. O seni eğiten bir öğretmendir. Mevlana der ki, dert insanı Allah'a götüren en doğru yoldur. Yani çektiğin sıkıntılar seni cezalandırmak için değil, yönlendirmek için var. Bir gün geriye baktığında fark edeceksin. O en zor zamanlar aslında seni güçlü kılmış. Ve anlayacaksın ki Allah seni terk etmedi. Sadece seni, senin en iyi haline hazırladı. Mevlana der ki, kalp Allah'ın nazar ettiği yerdir. O yüzden onu temiz tut. Çünkü oraya misafir gelecek olan sensin değil, O'dur. Bir düşün. Kaç kere aynı hatayı yaptın ve sonra bir daha yapmam dedin. Ama yine aynı döngüye girdin. İşte bu döngünün sebebi kalpte biriken tozlar değil, unutulan bir ismin sessizliğidir. Yâ Kuddûs. Bu isim öyle bir yankı taşır ki onu zikredenin içinde bir temizlik başlar. Ama bu temizlik sabunla değil, nefesle olur. Bir Yâ Kuddûs dersin ve sanki içinden bir perde kalkar. İç sesin susar, kalbin konuşur. Bazı insanlar neden huzur bulamadığını sorar. Mevlana onlara şöyle der. Huzur, kalbini susturmakta değil, onunla konuşmayı öğrenmektedir. Yani susturamazsın ama yönünü değiştirebilirsin. Öfkeni, korkunu, endişeni alır. Kuddus'a bırak. Çünkü o her duyguyu ilahi bir dengeye çevirir. Bir mürit Mevlana'ya demiş: Efendim, içimde sürekli bir karmaşa var. Mevlana gülümsemiş. Rüzgar eserken toz kalkar. Ama o toz toprağın bereketine işarettir. Yani karışıklık bazen arınmanın habercisidir. Ve o karmaşanın içinden Yâ Kuddûs diye fısıldadığında kalbin sanki derin bir nefes alır. O nefes seni Allah'ın huzuruna taşır. Bir bakarsın artık aynı insansın ama aynı kalp değilsin. Mevlana der ki, senin başına gelen her şey senden eksilmek için değil, seni temizlemek içindir.
İnsan bazen neden ben diye sorar ya. Oysa her yaşadığın şey Allah'ın kalbine dokunuş biçimidir. Kuddus ismi de işte tam orada devreye girer. Görünmeyen bir temizlik başlar. Bir bakarsın planların bozulmuş. Bir dost gitmiş, bir iş olmamış. Sen üzülürsün ama Mevlana fısıldar. Allah bazen kirli bir sayfayı yırtar çünkü sana tertemiz bir defter hazırlamaktadır. Kuddus demek, içindeki tozlu kaderi silmek demektir. Belki bugün bir şey kaybettin ama fark etmeden bir yükten kurtuldun. Belki biri gitti ama gitmesiyle kalbine Allah'ın sesi girdi. Çünkü Mevlana der ki, bir kapı kapanırsa bilin ki Allah seninle yalnız kalmak istiyor. Bazen dualarının kabul olmadığını sanırsın. Ama ya Allah seni korumak için o duayı geri çevirdiyse? Kuddus ismi sadece temizlik değil, korunmadır da. Kalbini Allah'ın dokunuşuna açan yanlış yollardan korunur. Ve asıl temizlik kalbin neden ben sorusundan kurtulduğu andır. Çünkü Mevlana der, senin sorduğun her neden Allah'a olan teslimiyetini biraz daha kirletir. İşte Kuddus o kirleri sessizce siler. Ne bir ses çıkarır, ne bir iz bırakır. Ama bir gün sabah uyandığında içinde tarifsiz bir hafiflik hissedersin. İşte o zaman bil ki Kuddus kalbine dokunmuştur. Mevlana der ki, bir ismi dilinle değil, kalbinle söylediğinde o isim sana dönüşür. Yâ Kuddûs dediğinde sadece bir kelime söylemiş olmuyorsun. Sen o an Allah'ın huzuruna adım atıyorsun. Bazı insanlar der ki, zikir ettim ama bir şey hissetmedim. Mevlana bu sözü duyunca şöyle demiş. Senin hissetmemen Allah'ın uzak olduğu anlamına gelmez. O sadece senin biraz daha derinleşmeni bekliyordur. Yâ Kuddûs zikri bir yankı gibidir. Sen söylersin, kalbin tekrarlar. Ve bir süre sonra sen söylemezsin, kalbin kendi kendine söyler. İşte o an artık yalnız değilsindir. Çünkü Kuddus ismi senin içinde yaşamaya başlamıştır. Bir mürit Mevlana'ya sormuş.
Efendim, Allah'a nasıl yaklaşabilirim? Mevlana cevap vermiş. Bir ismi sürekli tekrarla. Çünkü her tekrar aradaki perdeyi biraz daha inceltir. Zikir, Allah'ı çağırmak değil, onun sesine cevap vermektir. O zaten seni çağırmaktadır. Ve işte Yâ Kuddûs, o çağrıya verilen en saf cevaptır. Ne bir dilek, ne bir istek. Sadece bir teslimiyet. Bir suskunlukta saklı, ben buradayım deyişidir. Bir gün o ismi gerçekten hissettiğinde kalbinde bir sessizlik başlar. Ama bu sessizlik boşluk değil, doluluğun en saf halidir. Sanki içinden biri der, artık sen konuşma, bırak ben konuşayım. İşte Mevlana buna kalbin secdesi der. Kalbin secdesi. Mevlana der ki, kalp bir aynadır. Eğer kirliyse Allah'ın ışığı orada görünmez. Ama parladığında sen onu değil, o sende kendini görür. İşte Yâ Kuddûs zikrinin en büyük sırrı da budur. Sen bu ismi söyledikçe aslında kalbini parlatırsın. Allah'a yaklaşmazsın. Sadece onu yansıtmaya başlarsın. Düşünsene, kaç kere dua ettin ama bir cevap alamadığını sandın. Belki de cevap çoktan verilmişti. Ama sen aynanı tozla kaplamıştın. Yâ Kuddûs bu tozu siler. Yavaş yavaş, sessizce ama kesin bir şekilde. Mevlana'nın bir sözü vardır. Tanrı temiz kalplerde görünür. Ama bazen seni kirleterek temizler. Yani başına gelen her şey aslında içindeki aynayı cilalamak içindir. Acı çektiğinde, kırıldığında, yalnız kaldığında, o an Allah seni bırakmıyor. Tam tersine seni arıtıyor. Ve burada gizli o büyük ilahi sır, Kuddus ismi sadece şeytandan korumaz, seni senden de korur. Nefsin, hırsın, korkuların, hepsi birer perde. Ama sen bu ismi zikrettiğinde o perdeler bir bir kalkar. Sonra bir an gelir ki içindeki huzur dışındaki her şeyden daha yüksek olur. İşte o an Mevlana'nın dediği gerçek secde başlar. Kalp yere değil, Rahman'a eğilir. Belki de bu yüzden Mevlana şöyle der. Sen Allah'ı arıyorsun. Oysa o senin içinde seni bekliyor. İşte Yâ Kuddûs bu buluşmanın anahtarıdır. Söz değildir, sessizliktir. Zikir değildir, fark ediştir.
Şimdi sana bir soru. Sen en son ne zaman sessizliğin içinde Allah'ın sesini duydun? Yorumlarda bunu bizimle paylaş. Çünkü belki senin hikayen bir başkasının uyanışı olur. Ve eğer bu video kalbine dokunduysa, kalbini daha da derinleştirecek diğer videolarımızı izle. Her biri seninle bu yolda birlikte yürümek için orada. Tıpkı Kuddus gibi. Sessiz ama hep yanında.